Japon malı. Aşağı yukarı yirmi sene önce, yirmi seneyi de geçti. bin dokuz yüz doksan doksan ikiden beri kullanıyordum. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte bu da hurdaya çıktı. İçerisinde bir sürü, bilmiyorum kullanılabilir mi? Kullan-, kullanacak arkadaşlar varsa gönderebilirim. Bu faksın hafızasıydı, beyniydi. Bütün işlemler burada saklanıyordu bildiğim kadar. Bunların bir kısmını sökeceğim. Bir kısmını da saklayacağım. Kullanabilir miyim bilmiyorum. Şöyle iki tane ne markası olduğunu da söyleyeyim. Ee, Sanyo'ymuş.
Bu da Sanyo. Şunu süzgeç gibi teller. İşte şöyle muhafaza. Şu olduğunu, şunu olduğu gibi çöpe atacağım. Şurada ayrıca şeyimiz daha var. Burada kilitler var. Telefon hattı için anahtarlık. Videomu burada sonlandırıyorum. Teşekkürler.